Selamlar hepinize. LCS Power Rankingleriyle yeniden döndüm karşınıza. Geçen mevsim LCS'te özellikle orta alt sıralarda çok büyük bir rekabet vardı. O yüzden bu sezonda benzerini beklemek çok muhtemel hepimiz için. Yani playoff'a son sıradan giren Golden Guardians 8-10'la girmişti. %50'nin üzerine çıkamadan girmişti. Aynı anda tabii playoff'a giren diğer takımlar da 10'a 8'le, yani %50'nin bir maç sadece üzerine çıkarak girmeyi başarmışlardı. Baya baya orta sıralarda karışıklık çıkmıştı. Şimdi orta sıra takımlarından bir tanesi olan 100 Thieves'la başlıyoruz. Bugün alfabetik sırayla devam edeceğiz. 100 Thieves yaz mevsimine Ssumday, Meteos, Ryoma, Cody ve Stunt beşlisiyle devam ediyor. Onlar geçen mevsim aslında mevsimin sonlarına doğru çok ciddi bir ivme yakalamışlardı. Evet, bunu belki playoff'ta devam ettiremediler ama o ivmeyi sezon boyunca yakaladıkları, sezonun sonuna doğru gelen ivmeyi bence büyütmeyi başardılar ve geçtiğimiz mevsimden bir tık daha iyi olmalarını bekliyorum ben. Ama bir tık derken yani 10'a 8 değil 11-7 gibi bekleyebilirsiniz. Ben hala 100 Thieves'in şampiyonluk adayı olacağını düşünmüyorum ama iyi bir yarı final adayı olacaklar. Artı şimdi ellerindeki meta biraz daha en azından son dönemlerde işte Wukong'un falan da gelmesiyle birlikte top laner'larını biraz daha carry yapmalarını, oradan birebir üstünlük sağlamanın biraz daha önemli olduğu bir noktaya getirdi oyunu. Bu noktada da Ssumday'in tekrardan form tutmuş olması onlara ekstra bir avantaj sağlayabilir. Belki bu noktada kendilerini ikinciliğe atabilirler. Ama ben yine 3-4 arasında kalmalarını bekliyorum. Cloud9 son şampiyon. Geçen mevsimi çok domine etti net şekilde Cloud9. Herkesten açık ara iyilerdi. Çok da belli ede de şampiyon oldular. Bence hala herkesten açık ara iyiler. Onların oyun stiline çok uygun bir meta var. Yani Licorice kendini genelde idare edebilen bir oyuncu. Nisqy haritayı etki etme konusunda oldukça başarılı bir oyuncu. Ta Avrupa'dayken de böyleydi. Zven yıllar boyunca hani belki TSM'de geçirdiği dönem bunu yansıtmadı ama yıllar boyunca yani bütün League of Legends'ta belki de batıdaki en güvenilir nişancı konumundaydı. Ki o da oldukça iyi bir mevsimden geldi. Yaz mevsiminde de nişancınıza daha çok iş düşecek. Arada sezon arasında geçen dönemde baya baya nişancı odaklı oyunlar görmeye başladık. Ve bu Cloud9'ın yine işine yarayacak bir nokta. Ben geçtiğimiz mevsim kadar iyi, hatta belki ondan daha iyi olmasını bekliyorum Cloud9'ın. Yine benim birincilik adayım. CLG geçen mevsimi çok kötü geçirdikten sonra neredeyse sonuncu geçirdikten sonra diyeyim. Bazı değişikliklere gitmek ihtiyacı hissetmiş olabilirler. Bir tane daha nişancıları var artık da kadrolarında. İlk hafta hangisiyle başlayacaklar bilmiyorum. Bazı takımlar açıkladılar ilk hafta kadrolarını. Onlardan bahsederiz. Ruin Wiggly, Pobelter, Stixxay, Via Wind iki nişancılarından biri ve Smooth ile devam edecekler. Pobelter takıma katıldıktan sonra yalnız Level atladı CLG. Yani CLG'nin yapmaya çalıştığı şeyi level atladı. Evet, Pobelter belki bireysel olarak çok parlak, efsanevi bir orta koridor değil ama ligi çok iyi bilen, diğer takımları çok iyi bilen ve o ortamda neler yapması gerektiğini bilen bir oyuncu. Ortamı bildiği için de çok rahat iş yapıyor. Vardır işte bazı futbol liglerinde, basketbol liglerinde falan ligi bildiği için oralarda süper bir oyuncu olmamasına rağmen iş yapmaya devam eder o bölgelerde diye. Bir takımdan gider, öbürüne gider, gene aynı işi yapmaya devam eder. Yani vardır öyle oyuncular. Onlardan bir tanesi Pobelter. Yine iş yapacaktır bence. Yine bu takıma fayda sağlayacaktır ama ben yine bu kadronun playoff dışında kalmasını bekliyorum. Çünkü ya bir türlü o mesela Wiggly gelişen bir oyuncu ama bir türlü o sıçramayı yapamıyor. Stixxay gelişen bir oyuncu ama bir türlü o sıçramayı yapamıyor ve uzun zaman geçti. Bu saatten sonra da artık o sıçramayı yapabileceklerini düşünmüyorum ben. O yüzden CLG'yi yine playoff dışına koydum. Dignitas üst koridorlarına Viper geldi. Huni'nin yerine ormana da ikinci bir ormancı olarak Dardok'u transfer ettiler. İlk hafta kadrolarında Dardok yok. Acadian'la oynayacaklar yine. Froggen, Johnson ve Aphromoo devam ediyorlar. Aynı zamanda ilk hafta kadrosunda onlar da oynayacaklar. Huni'nin gidişi onlara ne anlamda yarayacak? Şimdi şöyle bir düşünmek lazım. Dignitas sezona çok iyi başlamıştı. 4 galibiyet almışlardı. Yanılmıyorsam 4-1 ya da 4-5-1 öyle bir şeye gelmişlerdi. Sonra sezonun kalanında kalan 12-13 maçta sadece yine 4 galibiyet alabildiler ve büyük oranda Huni koşup koşup ölüyordu. Bu da bence onların oyunu çok baltaladı. Viper benim aslında beğendiğim oyunculardan bir tanesi ama bir türlü FlyQuest onu tam olarak kullanamadı demeyeceğim. Kullanmadı diyeceğim daha doğrusu. Belki Dignitas ona daha iyi bir ortam sağlar. Çünkü FlyQuest'tekinden biraz daha farklı bir ortam var burada. Çünkü Dignitas ormancı yönetiminde bir takım değil. FlyQuest bayağı bayağı Santorin yönetiminde giden bir takım. Burası ormancı yönetiminde bir takım değil. Genelde Aphromo'nun ve Froggen'ın daha çok onların kontrolünde giden bir takım diyeyim. Genelde Aphromo'nun. O yüzden farklı bir ortam Viper'a iyi gelebileceğini düşünüyorum. Artı Dardoch'a da iyi gelebileceğini düşünüyorum ben. Çünkü evet, Dardoch sorumlu bir takım arkadaş. Yani bu yıllardır bilinen bir şey. Zaten o yüzden sürekli takım değiştiren bir oyuncu ama sezon arasında yaşananlar, işte bu TSM'in Dardok'un hala takımı yok falan filan diye Doublelift'in yayınına bilgilerin gitmesi Dardoch hakkında. Doublelift'in sevgilisinden dolayı. Doublelift'in sevgilisinin aynı zamanda TSM'in menajeri olması falan gibi tuhaf durumlardan dolayı Dardoch'un biraz başı yandı ve belki de hayatında ilk kez, yani League of Legends kariyerinde ilk kez Dardoch bir konuda haklı destek görüyor. Bu psikolojik olarak ona çok yardımcı olabilir ki bence zaten Dardoch'un ana problemi oyunculuğu, mekanikleri falan değil. Kafada bitiyordu. Belki insanlardan destek görüyor olmak, belki de ya artık ben de iyi bir takım arkadaşı olabilirim uyanışı yapabilir onda ve bunu yaparsa ben Dignitas'tan umutluyum o konuda. Ama o bunu yapamazsa, yine geçtiğimiz mevsimdeki problemlere dönerlerse, bu arada döneceklerini düşünmüyorum çünkü Huni yok. Yani problemleri oluşturan kaynak ortadan kaldırıldı Dignitas adına.
Geçen mevsimden daha iyi olmalarını bekliyorum. Ucundan playoff adayım benim. Ama 5-6'dan diyeyim. Çok daha yukarıya koyamayacağım ne yazık ki Dignitas'ı. Evil Geniuses son mevsimi ikinci bitirdiler. Özellikle sezonun sonunda ciddi bir uyum yakaladılar. Onların kadrosuna kattığı isim Huni. İlginç bir transfer tercihi burada. Kumo'nun belki yerini alabilecek de bir parça. Tabii ki sürekli oynatamayacaklar ama Huni'yi katmalarının bence ana sebebi Huni'nin bir sonraki mevsim NA yerlisi olacak olması. Yani yerli oyuncu statüsüne geçecek. Nasıl Liquid için Impact geçmişti. Yerli oyuncu statüsüne geçecek Huni bu mevsimden sonra. Bu arada oynatabilirlerse, ya bir şekilde Huni'yi maça sokabilirlerse, işte gerçi bunu yapabilmek için ya Jiizuke'yi ya Bang'i almamaları gerekiyor o maçta kadroya ama ben Huni'nin burada iyi oynayacağını düşünüyorum. Çünkü bu Huni'nin bence ana anlamda, büyük anlamda son şansı. Çünkü yerli olacak ve hatırlayın Impact'in yerli olmadan önceki dönemini. Impact acayip oynuyordu. Ve yerli olduktan sonra çok büyük bir kontrat aldı. Çünkü import gibi oynayıp yerli sayıldığınız zaman çok daha büyük değeriniz oluyor. Aynı şeyi işte sezon başında Vulcan'da gördük C9 transfer ederken. Import gibi oynadı ama yerli olduğu için çok daha fazla para kazandı. Ve Huni'nin de böyle bir fırsatı var. Ben bu fırsatı değerlendirmek için elinden geleni yapacağını düşünüyorum Huni'nin ve en iyi sezonlarından birini oynamasını bekliyorum. Eğer oynatırlarsa. Oynatmaları zor çünkü Bang ya da Jiizuke'yi kesmeniz gerekiyor. Geçen mevsim ikinci bitirdi bu kadro. Fena da gitmediler açıkçası. Normal sezonu ikinci bitirdiler. Playoff'ta yenildiler belki ama özellikle sezon sonunda çok ciddi bir ivme yakaladılar. Sezonun başında uyum sağlama konusunda çok zorlanmışlardı ama sağlanan uyumdan sonra bir şeyler çıktığını gördük. Malzeme fena değil. Umarım Jiizuke o formda dönemini devam ettirir. Çünkü Vitality'de de bir ikinci mevsiminde formsuz geçirdiği bir dönem vardı. Hiç iyi olmamıştı Vitality adına. O devam ederse bence hala tepe adaylarından biri. Bence hala şampiyonluk adayı değil ama tepe adaylarından biri. FlyQuest ikinci finalistimiz. Cloud9'ın karşısına çıkabilen finalistlerden bir tanesi de. Evet, belki çok dağıldılar, çok dayak yediler Cloud9'dan ama uzun zaman içerisinde bu kadronun gelişe gelişe nasıl bir hale geldiğini görüyoruz. FlyQuest alt sıra takımından zaman içerisinde oyuncularını bir arada oynatarak ve geliştirerek bir tepe takım olma becerisine erişti. Santorin Power of Evil, Wild Turtle, Ignar ve Solo ile devam ediyorlar. Kadroları aynı şekilde. Evet, bence hala limitleri belli bir takım. Sonuçta Wild Turtle ve Solo'nuz varsa bence açıkçası bu iki oyuncuyla birlikte şampiyon olmanız imkansıza yakın şu anki koşullar altında. Ama ne olursa olsun kompetitif olacaklar. Bence hala bir yarı final takımlar. Ve o statüden çıktıklarını düşünmüyorum. Güzel maçlar izletiyorlar. Bence onları izlemek keyifli ama bence hala şampiyonluk adayı değiller.
Golden Guardians, Hauntzer, Closer, Damonte, FBI ve Huhi ile oynayacaklar. Şeyin ayrılması, yani Golden Glue'nun yerine Damonte'nin gelişini bana çok Twitter'da falan da soranlar olmuştu. Bence hiçbir şey değişmeyecek Golden Guardians'da. Yani al birini vur ötekine gibi düşünüyorum ben. Özellikle NA mid laner'ları konusunda zaten problemli bir lig. Yani LCS mid laner konusunda hep import getirmeye çalışıyorlar. İşte işe yarayan tek orta koridor Pobelter. Kuzey Amerikalı oyuncular içerisinde. Yani Damonte'nin de bence son fırsatı bu. Çünkü Damonte ve Golden Glue zaten sürekli bir şekilde dönen, alt sıra takımlarında oynayan, performans gösteremeyen ve birbirlerini değiştiren oyuncular yani. O yüzden bunu iyi değerlendirmesi lazım. Normal halinden biraz daha iyi olmasını bekliyorum ben Damonte'nin ama geçen mevsim playoff'a kalan takımın bu sene playoff'a kalması bence biraz daha zor olacak. Bunun ana sebebi, bu yıl demeyeyim, bu mevsim. Bunun ana sebebi yaz mevsiminin genelde daha zor geçiyor olması. Çünkü takımlar Worlds'e gitme ihtimalinden dolayı çok daha tryhard oynuyorlar büyük bir çoğunluğu. Çok daha konsantre oluyorlar ve bu kadronun yeterliliği bence çok sıkıntılı. Özellikle orta koridor kısmında. Bence orman, üst koridor ve nişancı pozisyonda yeterliliğe sahipler. İyi bir playoff takımı olabilmek için, yarı finale çıkabilmek için ama ortada çok büyük bir soru işareti var benim için. Yani inşallah iyi oynar da Closer'a da faydası olur. Closer'da daha iyi yerlerde görürüz diyelim. Immortals geçen mevsimin sürpriz galibiyetler alan ama ucundan kendini içeri atmayı başaramayan takımı. Soaz, Xmithie, Aika, Altec, Apollo, Gate kadro hala çok kalabalık ama ilk hafta kadrolarını söyleyeyim ben size. Soaz, Potlak, Aika, Altec ve Gate'le çıkacaklar İlk hafta maçlarına. Potlak özellikle yeni oyuncuları akademiden çektiler. Xmithie'nin yerine denemek istiyorlar. Yani bunun uzun vadeli bir yatırım olduğunu düşünüyorum. Çünkü ne olursa olsun Immortals'ın en iyi oyuncusuydu Xmithie ve en önemli oyuncusuydu belki de. Ve onu kesmek için yani onu kestiğinde belli bir şeyler göstermeniz gerekiyor. Ben geçen mevsimden daha kötü olmasını bekliyorum Immortals'ın. Bu mevsim Xmithie'nin de onları bir yerlere getiremeyeceğini düşünüyorum. Ve benim açıkçası son 2 veya 3 takım adayımdan bir tanesi bu mevsimde Immortals. Geçen mevsim evet belli sürpriz galibiyetler aldılar ama yani Soaz'ın böyle oynamasıyla, Ayka'nın yetersizliğiyle falan ben hakikaten bir yerlere gidebileceğini düşünmüyorum Immortals'ın. Team Liquid geçen mevsimi çok kötü geçirdiler. Yani kulüp standartlarının ta çok eski kulüp dönemlerine döndüler. Yani çok eskiden Team Liquid'in alt sıralarda kaldığı dönemler olurdu. Kadro aynı. Impact Broxah, Jensen, Tactical ve Core JJ ile devam ediyorlar. Kadroda değişiklik yok. Doublelift ayrıldı tabi. TSM'e gitti. En son takımımız da o. Bence iyi olacaklar. Bu mevsim bu sefer iyi olacaklar. Çünkü geçen mevsim hem Doublelift inanılmaz formsuz ve motivasyonsuzdu. Hem de Broxah'ın takıma erken gelememesi. Yani yanılmıyorsam 3. veya 4. haftada gelmişti takımın yanına. Vize problemlerinden dolayı.
Broxah'ın erken gelememesiyle birlikte bence olması gerekenden fazla zorlandılar. Artı bu kadar motivasyonsuzluk oldu. Yani bir kişi de böyle bir motivasyonsuzluk gördüğünüz zaman diğerlerine de sirayet ediyor bu. Bence şu anda tekrardan şampiyonluk statüsüne geldiler diyemeyeceğim. Her ne kadar iyi bir kadroları olsa da. Ama diğer yarı final takımlarından bence hala bir tık iyiler. Bu mevsim iyi bir mevsim geçireceğini düşünüyorum ben Team Liquid'in. Ve o motivasyonu, o isteği, şevki tekrardan bulmasını bekliyorum. TSM son takımımız. Yine ne yaptığı bilinmeyen, sezon arasında bile büyük skandallara imza atan kulübümüz hiç affetmedi ve yine boş geçmedi burayı. Dardoch'un ayrılışını bir skandal haline getirmeyi başardılar. Yani bravo, tebrik ediyorum. Hiç olmayacak şeyi bile skandal haline getirdiler. Doublelift ve Spica ile oynayacaklar. Bu mevsim Broken Blade, Bjergsen ve Biofrost devam ediyor. Doublelift bilmiyorum ya, biraz açıkçası rahatsız etti beni Doublelift'in davranışları. Yani şampiyon olan takımdasın. Team Liquid'de oynuyorsun. Birkaç kere şampiyon olmuşsun. Çok motivasyonsuzum, oynayasım gelmiyor. He he he. Leş gibi oynuyorsun. Takım senin yerine haliyle öbür adamı çekiyor. Sonra koşa koşa başka bir takıma gidiyorsun. Şimdi gelip burada oynarsan Team Liquid ve taraftarlar senin hakkında her türlü kötü konuşma hakkına sahipler bence. Bence hak etti çünkü Doublelift. Yani koşa koşa geldi resmen TSM'e. Ve bilmiyorum yani TSM'in problemlerini çözecek şey bu mu, ondan da emin değilim ama tabii ki motive ve oynamaya gelmiş bir Doublelift her zaman iş yapar NA sınırları içerisinde. Ha, Team Liquid'deki hali geldiyse o daha gerçekçi ama TSM'in işi daha da zor geçtiğimiz mevsimlere kıyasla. Ya bu takımda malzeme var. Belki de ligin en iyi orta koridoruna sahipler. Bence hala Nisqy, ben Nisqy'yi tercih ederim ama ne olursa olsun tepe üçlüden birine sahipler. Broken Blade üzerinden oynadıklarında çok iş yapabildiklerini biliyoruz ama bir türlü onu oynamadılar. Bu takımın yıllardır problemi ormancıydı. Spica ormancı problemini çözecek mi? Cevap veriyorum, hayır. Çözmeyecek. Çünkü ormancı değil aslında asıl problemleri. TSM'in yönetim yapısı problem. TSM'in coaching'i problem. Yıllardır problem bu. Hep ormancıymış gibi gözüküyor. Hep ormancıyı değiştirip duruyorlar. Ama ben yine bunu TSM'in problemlerini çözeceğini düşünmüyorum. Ama yine de Spica'yı taşıyabilirler. Çünkü şu anda ormanın durumu aslında o durumda. Ne kadar iyi bir ormancınız olursa olsun koridorlarınızın durumu kuvvetli olmadan, koridorlarınız birbirlerinde üstünlük sağlamadan ormancınız bir şey yapamıyor. Ve sizin koridorlarınız iyi. Özellikle tekli koridorları çok iyi TSM'in. Ve bu iki oyuncunun, Broken Blade'in ve Bjergsen'in koridor manipülasyonlarıyla birlikte Spica'ya da çok alan açabilirler ve Spica'yı olduğundan iyi gösterebilirler. Daha önce de denemişlerdi Spica'yı. Geçtiğimiz yıl bir anda playoff'ta damdan düşer gibi gelmişti. Takım onu beğeniyor belli ki. Oyuncular onunla oynamak istiyorlar belli ki.
Umarım iyi sonuçlar alırlar. Sergen için, Broken Blade için. Ama açıkçası TSM'i kulüp olarak hiç sevmiyorum. Zaten Broken Blade ilk giderken de keşke başka bir takıma gitseydi demiştim. Ve yine TSM niye sevilmediğini, niye arıza bir kulüp olduğunu sezon ortasında gösterdi. Dardoch'un kontrat kurallarında, takımın AD carry'siyle menajerinin sevgili olması, beraber yaşıyor olması falan filan gibi tuhaf durumlar altında. Diyelim ve LCS Power Ranking'imizin sonuna gelelim. Ha, TSM'in durumunu söylemedim, pardon. TSM en fazla yarı final takımı diyorum ben. Umarım Broken Blade çok iyi bir sezon geçirir. Umarım Nisqy çok iyi bir sezon geçirir. Umarım Closer çok iyi bir sezon geçirir. Bence bunların için en çok yardıma ihtiyacı olan Closer. Çünkü hem zor bir rolde oynuyor. Koridorlarında çok bağımlı bir rolde oynuyor. Hem de daha kötü bir takımda oynuyor diğerlerinden. Umarım o da iyi bir sezon geçirir ve belki daha iyi bir takıma gider diyelim. Ve LCS Power Ranking'imizin sonuna gelelim. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.